Günaydın arkadaşlar.
Günaydın başkanım.
Saat altı buçuk. Siz hala daha yeni geldiniz. Bir yaşlanma var galiba.
Başkanım galiba yaşlanıyoruz. Biz yaşlandık, siz yaşlanmıyorsunuz. Başkanım yine erkenden yollardasınız. Neden bu kadar erken kalkıyorsunuz Allah aşkına?
Erken kalkan yol alır diye bir eskilerimizin, büyüklerimizin sözü vardır.
Bugün yolculuk nereye?
Bugün günlerden Çorlu. Güzel bir gün olacak inşallah.
Başkanım Çorlu'ya geldik.
Evet.
Oyları alırken Çorlu'dan alıyorsunuz. Ama hizmette biraz eksik mi bırakıyorsunuz acaba Çorlu'yu?
Çorlu'yu çok seviyoruz. Önce onun altını çizerek söylüyorum. Çorlu'daki hizmetleri mi görmek istiyorsunuz? Takılın peşime.
Başkanım on bir ilçeye on bir okul yaptınız ama Çorlu'daki bu okul biraz daha farklı herhalde.
Tabii Çorlu'daki okulun ismi Spor Lisesi. Sporun bütün dallarında ciddi eğitimler yapılıyor, şampiyonlar yetiştiriliyor. Türkiye'mizin yüz akı olacak büyük sporcuların da buradan yetişen inancım tamdır. Kendilerine başarılar diliyorum. Şu anda Çorlu'nun bugüne kadar yaptığımız en büyük yatırımı olan Çorlu Kapalı Spor Kompleksi'ndeyiz. Burası üç bin beş yüz seyirci kapasiteli Trakya'nın en büyük spor kompleksidir. Yerel, bölgesel, ulusal ve uluslararası yarışmalara hizmet edecektir. FIBA standartlarına göre hazırlanmıştır.
Vay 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 vay. Başkanım burası harika olmuş.
Gerçekten harika oldu. Çorlu Belediyesi ile beraber birlikte hazırladığımız Trakya Kongre Merkezi, Trakya'nın en büyük kongre merkezi oldu. Her türlü tiyatro, gösteri, kongre, ödül törenleri, konferanslar, her türlü genel çalışmalar burada yapılacaktır. Trafik Eğitim Parkı'ndayız. Çorlu İlçe Jandarma Trafik Ekipleri ve İlçe Emniyet Trafik Ekipleriyle eğitime vermekteyiz. Çocukların bu konudaki geleceğe hazırlama açısından çok önemli bir yer. Tatbikat, teorik ve pratik burada yapılıyor.
Başkanım hava buz gibi, herkes paltolarla geziyor. Siz ceketle üşümüyor musunuz böyle?
Çalışırken ve emek sarf ederken hiçbir zaman üşümem. Bu benim çalışma prensiplerim başında geliyor. Şu anda Zübeyde Hanım Parkı'ndayız. Çorlular son derece memnun. Ben de zaman zaman sabah sporumu burada yapıyorum.
Başkanım Çorlu'ya yaptığınız başka parklar var mı?
Cumhuriyet Parkı'mızda Atatürk silüeti ve skate parkı yaptık ve Wi-Fi hizmetini de bedava sunuyoruz. Gölbaşı'nda restoran ve iskele yenilemesi var. Bu hizmetler devam edecek.
Başkanım her fırsatta ulaşımda, yol yapım çalışmalarında büyük bir atılım gerçekleştirdiğinizi söylüyorsunuz. Çorlu'ya bu anlamda neler yaptınız?
Aslında Çorlu yol yapım çalışmalarında ve asfalt çalışmalarında çok büyük hizmetler almıştır. İsmin Başı Bulvarı ve yol ve refüj olarak yaptık. Cemal Gürsel, Ali Osman Çelebi, Akıllı Kavşaklar, Emlak Konutları Kavşağı ve Bülent Ecevit Bulvarı üst geçidinden bahsedebiliriz. Ayrıca kentimizin ulaşım damarlarını açmaya yönelik yol genişletme ve akıllı kavşak düzenlemeleri yapıyoruz. Kaldırım, refüj ve çevre düzenleme çalışmalarında cadde, bulvar ve meydanlarımızı da güzelleştiriyoruz. Sonuç olarak Çorlu tarihinin en büyük asfalt ve altyapı çalışmalarını büyükşehir dönemimizde tamamlamış bulunuyoruz.
Herkes sabırsızlıkla bekliyor. Otogarı ne zaman hizmete sunacaksınız? Otogarla ilgili bilgi verebilir misiniz?
Şu anda bulunduğumuz yer Yeni yaptığımız Çorlu Otogarı'nın çevre yolları. Burada sıfırdan ve bütün Çorlu Otogarı'na giriş çıkışı sağlayacak şekilde hem de her şeyde tamamlanmış durumda. Projenin böylesine donanımlı olması yapım süresinin uzamasına neden oldu. Bir de tabii ülkenin ekonomik şartları da zaman zaman bu gecikmelere neden olmuştur. Ve şunu gayet net söylüyorum. Trakya'nın en büyük otogarını tamamlamak üzereyiz.